Ali imamım, güzel kelamım, sana selamım Ali. Ali'dir Tayyip, Ali'dir Tabip, Ali'dir Habib, Ali. Sana varayım, hakkı bulayım, kölen olayım Ali. Ali meramım, yüce makamım, sana selamım Ali. Ali Burhan, Ali İrfan, Ali İman, Ali. Ali Kaid, Ali Zahid, Ali Şahit, Ali.
Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hasbinallahu ve ni'mel vekil ve ni'mel mevla ve ni'men nasir. İnnallaha basirun bil ibad. Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar diliyorum. Değerli izleyicilerimiz, bu akşamki dersimizde dün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dün yolculuk hükümlerinde kalmıştık. Şimdi de yolculuk hükümlerinden yine aynı şekilde birkaç dakika vaktinizi alacağız inşallah. <clears throat> Değerli izleyiciler, yolcu olduğunu veya seferde orucun batıl olduğunu unutan kimse eğer oruç tutarsa o orucu <clears throat> batıl olmuş olur. Örneğin ben biliyorum ki seferde veya yolculukta oruç tutulmaz. Ama yolculukta unutarak tuttumsa o günün orucu batıldır. Yani her ne kadar gün içerisinde öğrenmesen, gün içerisinde söylenmeseler bile onun için bunu da göz önünde bulundurmak gerekir ki o günün orucu batıl oruçlardan olmuş olur. Sonra bir gün kazasını tutmak gerekmektedir. Oruçlu olan kimse öğleden sonra yolculuğa çıkarsa farz ihtiyat gereği orucunu tamamlamalıdır. Örneğin örnek veriyorum. Eğer insan İstanbul'dan Ankara'ya yolculuk yapmak istiyorsa öğleden sonra yolculuğa çıkarsa, öğleden sonra dediğim yani öğlen ezanından hemen sonra o günün orucunu tutabilir, herhangi bir sakıncası yoktur. Ama eğer öğleden sonra yolculuğa çıkarsa Öğleden önce yolculuğa çıkarsa o günün orucunu yemesi gerekmektedir. Geçen de huzurlarınıza arz ettim ama öğleden önce çıkıp öğleden önce kalacağı vatanına ulaşırsa o günün orucunu da tutmasının herhangi bir sakıncası yoktur. Orucunu tutabilir. Değerli <clears throat> izleyiciler, Ramazan ayında yolculuk eden kimse ister fecirden önce yolculukta olsun veya oruçlu olup da yolculuk etmesinin öğleden önce vatanına veya 10 gün kalmak istediği bir yere varırsa, orucu bozan bir iş yapmamışsa farz ihtiyaç gereği o günün orucunu tutabilir. Örneğin mesela insan kendi vatanına veyahut da 10 gün gidip kalabileceği bir yere, kalacağı bir yere öğleden önce ulaşırsa, öğleden önce ulaştığında o günün orucunu tutabilir. Ama eğer öğleden sonra ulaşırsa, öğleden sonra ulaştığında da o günün orucu insana farz değildir. Yani o gün oruç tutsa bile batıldır. O günün kazasını yapması gerekmektedir. Dikkat edin. Diğer bir husus, vatanına veya 10 gün, evet onu söyledim. Yolculuk veya herhangi bir özür nedeniyle oruç tutmayan kimsenin Ramazan ayının gündüzünde yemesi, içmesi veyahut da orucu batıl eden şeylerden herhangi birisini fazla yapması mekruhtur. Şöyle örnek verebiliriz. Yani her ne kadar insan Ramazan'da oruç farz olmasa da veya hastalığından ve yolculuğundan dolayı bu hususta da elinden geldiği kadar az yemesi lazımdı. Öyle tıka basa yemesine gerek yoktur. En azından o da o hasta halinde veya o yolculuk halinde orucun açlığını tatması gerekmektedir. Oruçla Ramazan ayının <clears throat> yolculuğuyla ilgili huzurlarınıza konuları arz ettik. Ve bugünkü dersimizin asıl konusu haram ve mekruh olan oruçlardır. Hangi oruçlar haramdır? Hangi oruçlar mekruhtur? Bu hususta birkaç dakikanızı daha alacağım. Ramazan ve Kurban Bayramı'nın günlerinde tutulan oruçlar haram oruçlardır. Bu iki bayramın gününde oruç tutulmaz. Ve aynı şekilde Şaban ayının son gününde şüpheli olursa acaba Şaban ayının son günü müdür, Ramazan ayının ilk günü müdür? Eğer insan Ramazan ayının ilk gününü niyet ederse bu da haram olan oruçlardan biridir. Çünkü o gün eğer Ramazan değilse Ramazan'ı niyet etmenin bir anlamı yoktur.
Diğer bir husus, bir kadın müstahap oruç tuttuğu takdirde kocasının haklarını zayi edecek olursa oruç tutması haramdır. Yani bir bayan eşinden izinsiz, eşinden habersiz hatta hatta sünneti oruç tutamaz. Eğer yemin ve nezir oruçlarının da vakti muayyen, müşahhas bir vakit değilse kendi kafasına göre o oruçlarda tutamaz. Onlarda da izin alması gerekmektedir. Aynı şekilde eğer bayanın hakları zayi oluyorsa kocanın da sünneti oruç tutması veyahut da yemin adak oruçlarının tutması haramdır. Bunu dikkati nazara almamız gerekmektedir. Hangi yemin ve adak oruçları? Vakti eğer muayyense, belirli bir vakitte ben bugün oruç tutacağımsa tamam, onda bir sözümüz yok. Ama vakti belirli değilse, örneğin mesela ben niyet ettim bir gün oruç tutacağım. Ama bunun vakti belirli değil. O günü karı kocasından, koca da karısının hakları zayi oluyorsa o günü oruç tutmaması gerekmektedir. Evladın tuttuğu müstahap oruç şefkatlerinden dolayı anne ve babaya eziyet sebep olacaksa caiz değildir. Demek ki evlat oruç tuttuğunda anne ve babasına rahatsız edecekse, bunlara agresif davranacaksa, sinirli bir şekilde davranacaksa o evladın o orucu tutması bir kere <clears throat> caiz değildir. Yani haramdır. Sünneti oruçlarda söylüyorum, dikkat edin. Onun için <clears throat> Yüce Rabbim anne ve babanın makamına o kadar değer vermiş ki hatta ve hatta sünneti oruçta da anne baba rahatsız olacaksa, onlara eziyet olunacaksa o evladın o günün orucunu tutması, sünnet orucunu tutması caiz değildir. Anne babasının izni olmamaksızın nafile orucu tutan çocuğun oruç tutması anne baba gün ortasında yasaklarsa o orucu o evlat tutamaz. Örneğin evlat oruç niyetlendi. Ben bugün oruç tutacağım dedi. Ve gün ortasında da annesi veya babası dedi, oğlum bu orucu yiyeceksin, tutmayacaksın, istemiyoruz dediğinde o evladın o orucu tutmaya hakkı yoktur. Yani tutsa bile batıldır. Çünkü anne ve babanın rızayeti yoktur. Dikkat edin. Allahu Tebareke ve Teala anne ve babaya öyle bir makam, öyle bir menzilet vermiş ki eğer evlat namaz kılıyorsa sünneti namazlarda, dikkat edin, çok önemli bir konuyu arz ediyorum huzurlarınıza, altını çiziyorum bu konunun. Eğer evlat sünnet namaz kılıyorsa o anda babası seslendiyse, babası evladına seslendiyse, bir şey söylemek istediyse Evlat buyuruyor ki zikirleri yüksek sesten söylesin. Yani Allahu Ekber, Subhanallah. Yani baba namazdayım. Ama eğer buyuruyor ki annesi seslendiğinde evlat da namazda olsa, namazda olsa bile annenin <clears throat> karşısında lebbeyk desin, anne emrindeyim. Dikkat edin. Burada Allah'ın emrindesin. Allah'a itaat ediyorsun, emrine itaat ediyorsun. Ama namazda, sünnet namazda anne seslendiğinde de ki lebbeyk. Anne senin emrindeyim. Namazı boz ve annenin emrine itaat et, sözüne karşılık ver, cevap ver. En sevap olan yönü budur ibadetin. Diğer bir husus, doktor oruç zararlıdır dese de kendisine orucun önemli zararı olmadığını bilen kimse orucunu tutmalıdır. Her ne kadar doktor bana diyor oruç tutma. Ama ben bakıyorum benim sıhhatim yerinde, gücüm yerinde, herhangi bir sakınca yoktur oruç tutmamda. Orucunu tutabilirsin. Yine bir kimse orucunun kendisine zarar vereceğine yakini veya zannı olursa doktor zararlı değildir dese bile <clears throat> oruç tutması farz değildir. Bu da diğer bir konu. Orucun kendisine zararlı olmadığına inanarak oruç tutan bir kimse akşam olduktan sonra orucun kendisine önemli zararı olduğunu anlarsa farz ihtiyat gereği o günün orucunu kaza yapması gerekmektedir. Örneğin ben sabahleyin kalktım, herhangi bir rahatsızlığım yoktu, oruç tuttum, niyetlendim. Öğleden sonra tansiyonum yükseldi, artık hastalandım, sıkıntıya düştüm ve akşam iftarı açtıktan sonra da baya bir rahatsızlandım. O günün orucunu buyuruyor ki kaza yap. O gün sana oruç farz değildi o hasta halinde. Her ne kadar sen kendini zorladın aman orucumu yemeyeyim ama Allah'ın emri o gün orucunu yiyecektin. Dikkat edin. Ve bazen soruyorlar işte bu tansiyon hastaları öğleden sonra tansiyon yükseliyor veyahut da yaşlılığından dolayı sıkıntıya düşürülüyor. Bundan dolayı da insanın kendisini fazla zorlamasına gerek yoktur. Yani şeriatın ölçülerinde, Kur'an-ı Kerim'in ayetleri doğrultusunda, hadisler ışığında bu oruç vazifesini yerine getirmemiz gerekmektedir. Öyle kendi kafamızdan bu işler olmaz. Ne kadar bilmesen de bu konuları bir bilene sormak gerekiyor. Örneğin insanın bir yeri ağrıdığında doktora gider, doktora sorar. Herhangi bir <clears throat> hukuki bir mesele olduğunda avukata sorar.
Ama şer'i bir meselede olduğunda hocalarımıza, cami yakındaki cami hocalarımıza veya bizlere yazın, detaylı bir şekilde cevap verelim. Yani yanlışa düşmeyelim. Tutmuş olduğumuz oruç Allah'ın rızası doğrultusunda olsun. Bir daha kaza boynumuza gelmesin. Kendimizi zorluğa ve meşakkate düşürmeyelim. Diğer bir husus, Aşura gününde ve Arefe günü mü yoksa Kurban Bayramı günü mü olduğunda şüphe eden bir insanın oruç tutması mekruhtur. Demek ki Aşura gününde ve Kurban Bayramı arefesinde, Arefe günü mü yoksa Kurban Bayramı günü mü olduğunda insan şüphe ederse o gününde oruç tutması mekruhtur. Söyleyeceklerimiz bu kadardır. Her dersimizin sonunda inşallah günlük sorulan sorulara vaktimizin yettiği kadar cevap vereceğiz. Biri sormuş, bayanlardan biri, Ramazan ayının orucunu tam tutmak istiyorum. Bu özel günlerimde ilaç kullanıp da hastalamasam, orucumu tam bir ay tamamlasam olur mu? İlaç kullanmamın herhangi bir sakıncası var mı? Ve biz de şöyle araştırdık cevaplarda, herhangi bir sakıncası yoktur. Oruç, ilaç kullanıp orucunu bir ay tamamlayabilirsin. İnsanın erkekler olsun, bayanlar olsun dudaklarına <clears throat> sürdüğü kremler veyahut da bayanların dudaklarına sürdüğü rujun herhangi bir sakıncası var mı oruca sorulmuş. Burada da insan onu yalayıp yutmadığı takdirde herhangi bir sakıncası yoktur. Ama yalayıp yutarsa, öyle bir şeye düşerse yapmaması lazım. Dudağına krem veya ruj vurmaması gerekir. Yine sorulmuş, oruçluyken diş fırçalayabilir miyim? Evet, diş fırçalamanın herhangi bir sakıncası yoktur ama yutmadığın takdirde, diş fırçasında veya ağzında kalan rutubeti yutmadığın takdirde herhangi bir sakıncası yoktur. Hatta dişini fırçaladıktan sonra da 3 defa dışarıya ağzındaki suyu atman lazım. Vatandaşın, gencimizin biri sormuş, demiş ki 17 yaşındayım <clears throat> ve 11 numaranın üzerinde gözlük kullanıyorum. Oruç tutmasam olur mu? Tabi burada müçtehitlerimiz de buna fetva veriyor ki eğer insanın bedenine zararı ve şiddetli bir zararı veya şiddetli bir hastalığa duçar olacağının nişanesi ise o kimseye oruç farz değildir. Diğer bir husus, <clears throat> yaşlı amcalardan biri sormuş, ben astım hastasıyım, sürekli sprey kullanıyorum. Geçen günde bunun cevabını verdik.
Sprey kullanmanın, yani nefes darlığından dolayı sprey kullanmanın herhangi bir zararı yoktur. Bir vatandaş sormuş, dişlerin arasında kalmış olan yiyeceklerin kırıntılarını insanın yemesinin hükmü nedir? Bu da orucu batıl eder. Bilmeyerek yersənsə ayrı, ama bilerek yediğin takdirde orucu batıl eder. Yine bayanlardan soran var. <clears throat> Hocam sahurda ezan okunduğunu fark ettim. Görevim nedir? Bunu geçen de huzurlarınıza arz ettik. Ezan Allahu Ekber dedikten sonra sofradan hemen elimizi çekmeliyiz. Ağzımızdaki lokmayı da çıkarmalıyız. Dişlerimizi fırçalayıp hemen niyetlenmemiz gerekmektedir. Bir vatandaşımız da sormuş, hocam işte gündüzleri geceleri çalışıyorum. Sahurda gelip sahurumu yapıp ve ardından hemen uyuyorum. Akşam ezanından sonra veya akşam ezanına yarım saat kala uyanıyorum. Benim orucumun herhangi bir sakıncası var mıdır? Yok, hayır, herhangi bir sakıncası yoktur. O şekilde orucunu tutabilirsin. Ve vatandaşın biri yine sormuş, demiş ki birkaç yıl önceden kaza orucum var. Örneğin bir ay kaza orucum var, tutmamışım. Aradan birkaç yıl geçmiştir. Şimdi bu kaza oruçlarımı tuttuğumda, kazasını tuttuğumda her geçen yıla keffare geliyor mu üzerime? Hayır, keffare bir kereye mahsustur. Bir en son yıla, ilk yıla mahsustur. Ondan geri kalan yıllara keffare gelmez. Bir kere keffareni vereceksin, her gün içinde bir günün kazasını tutacaksın. Evet, sorularımızı da bu şekilde cevapladık. Hacı Murat'ı da <clears throat> dinleyelim inşallah.
Değerli izleyiciler, sizlere Ramazan ayının bugünkü gününün duasının anlamını okuyacağım ve sizlere Kur'an-ı Kerim'den Hazreti Resulullah'tan oruç hakkında bilgi vereceğim. Allah'ım bugün de iyilik ve ihsanı bana sevdir. Beni fısk ve günahtan nefret ettir.
Amin. Amin.
Gazabını ve cehennem ateşini bana haram kıl. Yardımınla ey imdat isteyenlerin imdadı.
Amin.
Hazreti Resulullah'tan oruç hakkında. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hutbesinde şöyle buyurmuştur. Her kim Ramazan ayını susarak oruç tutar da kulağını, gözünü, dilini, şehvetini ve vücudunun organlarını yalandan, haramdan ve gıybetten Allah rızası için korursa Yüce Allah onu kendine yakın kılar. Öyle ki o adam Hazreti İbrahim Halilullah'a onun makamına erişir ve onunla birlikte olur.
Evet, demek ki bu yapılan oruç ibadeti insana bazen öyle makam veriyor ki peygamberlerin ulaştığı makamdır. Öyle mevki veriyor ki büyük insanların ulaştığı makamdır. Onun için elimizden geldiği kadar artık 3 dilimin bir dilimini geride bıraktık. Kaldı önümüzde 2 dilim. Bunu da iyi bir şekilde değerlendirelim ve elimizden geldiği kadar dualarınızda bizleri de unutmayın inşallah. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın inşallah. Selamun Aleyküm.
Niyə gəlmirsən ey şah du aləm, yəbnə Zəhra? Fədayəm sənə, gədayəm sənə, gözüm qurbanı Məhdi. Fədayəm sənə, gədayəm sənə, gözüm qurbanı Məhdi. Gəl ey aşiqlərin dar و نداری.